Çağatay'ın şeyine gelmesin, manipülasyonuna. Şunları söyleyin.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Mavi çok mutlu. Yani öyle kaybettik de ooo dün dün festival yaptık ya şeyde.
Ya moral süper, çok mutlular.
Oynama festivali vardı dün. Eğlence.
Yeah.
Şey.
Vallahi yani hakikaten doğru söylüyorsun Somer Şef. Bir öz eleştiri bekliyorduk çocuklar.
Çağatay'ın şeyine gelmesin, manipülasyonuna. Şunları söyleyin. Mert. Mert. Asla Çağatay'ın manipülasyonuna gelmiyorsunuz ha. Cevap bile vermeyin. Gülün sadece.
Mesela iki defa o kadar hızlı bir şekilde yani yan yana da ocak üstünde unutan yemeklerde. Yani bu kadar yani hadi sayı duymadı kabul edebilir veya yanlış anladı kabul edebilir ama ya bir yeme edilmez zaten ama böyle yapmak yerinde böyle yapmakta ne kadar aslında hata, ne kadar dikkatsizlik, ne kadar acaba başka bir şey var mı acaba?
O da edilmez. Ona da. Sen götürmeseydin ben oraya götürecektim işi. Acaba, çünkü biz de denedik. Acaba pişmediğini görüp de, Aa.
Biz denedik yani.
acaba pişmediğini görüp de orada bırakma var mı?
Yani öyle bir şey yemin ederim düşünmedim. Samimiyetime ne kadar güvenirsiniz bilmiyorum ama gerçekten böyle bir şey aklımın ucundan geçmedi. Dediğim gibi yani özür dilerim dün için tekrar. Sizden, arkadaşlarımdan, kullandığım malzemelerden özür dilerim. Daha dikkatli olacağım ama buna çok dikkat etmem gerekiyor. Bu dalgınlığa gerçekten çok dikkat etmem gerekiyor. Sadece tabağa değil, tabağın nerede durduğuna çok dikkat etmem gerekiyor.
Bizim dün söylediğimiz şey aslında siz işte şöyle böyle yapıyorsunuz falan değil. Bir öz eleştiri. Öz eleştiri, takım öz eleştirisinden bahsediyoruz. Bu öz eleştiri mutluluk motivasyonundan daha iyi geleceğini düşünüyorum ben ertesi gün. Ne diyorsun kaptan?
Şef aslında oylamanın başında Sezer abi bu öz eleştiri yapmıştı. Ee, büyük iki tane hatamız vardı. Hakan abinin dolmayı yakması. Çünkü fırındaki dolmayı o bile şok oldu. Yakmamalı. Ondan sonra Sezer abinin geçen oyunlardaki gibi ocağın üzerinde bırakması yine bir dikkatsizlik. İkisi de dikkatsizlik yaptı. Fakat ikisi de güvendiğimiz aşçılar. Biliyorsunuz buradaki favorilerden. Ee, beklemiyorduk ikisinin de böyle bir hata yapmasını. Öz eleştirimizi yaptığımızı düşünüyorum. Bu haftaya hala galibiyetle kapatacağımıza inanıyorum. Bugün de kazanmak için geldik.
Var mı bu yani eşleştirme ilgili sorum, söylemek istediği veya belki kaptandan farklı düşünen var mı? Yok, bence farklı olabilirdi. Mesela Meryem gibi yani sonunda bir kurban gibi seni gönderdiler orada yani. Tabii ki de bu arada insan seni seçmedi. Karşı takımı seçti yani vesaire.
Evet şefim.
Ama sana gelen karşı kişiye ilgili aslında bir yorumu var mı? Yoksa sizin aldığınız yemek değildir yani. Senin karşıda gelen yarışmacı bir yorum var mı?
Yok şefim, biz e, zaten Niş- Nisa ile ortalama eşit görünüyoruz. Ben ne zaman seçilsem Nisa karşıma gelecekti zaten dünkü oyunda. Ben öyle düşünüyordum. Ama bize daha farklı, daha e, zeytinyağlı dolma, işte girit kabak vesaire bir şey gelseydi en azından takımlara e, sayı getirebilirdik. Biraz kaburga dolması bu konuda bizim için dezavantajlı oldu. En azından yapabileceğimiz daha basit bir dolma olsaydı en azından takıma sayı getirebilirdik.
İlk oylamana girdin. Sonuçta Sezer de hata yaparak kaybetti. Sen de ciddi puan alamadan kaybettin.
Evet.
Fakat sana hiç oy çıkmadı.
Evet şefim.
Yani Hakan'a dokuz oy çıktı, Furkan'a dokuz oy çıktı, Eylül'e iki oy çıktı.
Nisan'ın ilk haftası gibi.
Sana hiç çıkmadı. Hiç oy çıkmamasını bekliyor muydun?
Ee, bekliyordum açıkçası çünkü kaburga dolmasının zaten zor olduğunu takım kabul ediyor ve e, yetişmeyeceğini de az çok öngörüyorduk. E, o yüzden tak, hiç e, şey sayı kaybetmiş olanlara ağırlık verildi.
Yetişmeyecek diye bir şey yok. Onun yağını alsaydınız, biraz köşelerini de trimleseydiniz yetişmeyecek, altı pişmişti. Hatta neredeyse Nisa'nınki olacaktı yani. Seninkinde biraz daha çiğlik vardı ama Nisa'nınki neredeyse oluyordu.
Biraz daha çiğlik vardı, evet.
Bir şey değil mi Nisa? Seninki geçseydi bu kızı çatır çatır harcarlardı. Bak madem Nisa yapıyor sen niye yapamadın diye yazabilirlerdi bu arada bence.
Furkan, sen bekliyor muydun bu kadar çok oy almayı yani?
Yok.
Herkesin oy.
Beklemiyordum da şefim. Bence asıl mesele net sayı görülmekten dolayı. Ya şöyle bir algı var. Karşı takımda Çağatay, işte bu takımda Sezer abi ben, diyor Hakan abi. Net sayı sizi görüyorduk. O yüzden alamadınız gitti. Yani şimdi biz de burada biz de siz gibi yarışmacıyız. Yani herkes net ben her şeyi yapacağım diye bir şey yok. Ama e, şöyle baktığınız zaman İhsan en güvenerek ilk Hakan abi, beni ve Sezer abi aldı. Yani o algıdan dolayı oldu büyük ihtimalle. Ama sorun yok çünkü e, burası bir yarışma. Hepimiz potaya gireceğiz, çıkacağız. Benim de şimdiye kadar hiçbir pota deneyimim olmadığı için e, o kadar oy alanında da e, girmem normaldi. Çünkü e, büyük bir sorumluluk vardı as- aslında üstümüzde.
Bu işler böyle olmuyor.
Şimdi e, Hakan, Sezer ve benim üstümdeki sorumlulukla diğer arkadaşların sorumluluğu aynı değildi baktığımız zaman.
Acaba çok daha bilgili olmak veya çok daha e, şey olmak bir suç mu oluyor?
Suçmuş gibi.
Ya aslında suç değil. Çok daha güzel bir şey.
Böyle bir algının bunu yaptırdığını düşünüyorum insanlara.
Öyle canım, onu biliyoruz.
Ama yani sıkıntı yok şefim çünkü bunları da deneyimlemek lazım. Ben yine bugün İhsan için elimden geleni yapacağım. Çünkü beni güvenerek takımına aldı. İhsan'a da zaten iki kişinin arasında kaldığında beni öyle çat diye atmadı. Konuşuldu bu. Yani o yüzden sıkıntı yok. Yine bugün elimden geleni yapacağım. Kimseye de kırgın değilim. Sadece biraz daha net görülmemeye çalışacağım bu saatten sonra.
Hakan, ne düşünüyorsun?
Furkan'ın söylediklerine katılıyorum. Ee, haklı ama kendi açımdan böyle değil. Ben kendi kendime yenildim. Sezer'in dediği çok doğru bir şey vardı dün. Ee, yemeğini yaptıysan fırının üstünde unutmayacaksın. Yemeğini fırına attıysan oturup başında bekleyeceksin. Doğru söylüyor. Kendi kendime hata yaptım. Ben size onu sahanda fırına attım. Direkt çıkarıp onunla getirecektim. İki dakika önce o yeni yeni böyle kabarmaya başlamıştı. İki dakikada kaçtı şefim. Yani o yüzden Sezer'in dediği de çok doğru. Ben iki dakika tabak alma yerine fırınımın başında oturup camdan baksaydım o yemeğe, onun daha yani yanmaya doğru gittiğini fark edecektim. Alıp direkt sahanla size servis edecektim. Alırdım da bence öyle yapsaydım. Çünkü pişmişliğinden de emindim, altındaki sosundan da emindim. Ee, ama olmadı. Bu yüzden de bize dokuz oy çıktı. Ee, ben bu konudan da şikayetçi değilim. Dediğim gibi kaosa gitmesini istemezdim zaten takımın. Çünkü iki oyun daha var önümüzde. Eğer öyle olsaydı biz bugün burada yani bir iki kişinin kalbi kırık gelecekti. Ben potaya gitmiş olsaydım yine kalbim kırık gelmeyecektim. Ee, buraya herkesin inanarak gelmesini istiyorum. Öyle de oldu bence. Daha önce bunu yaşadık. İnşallah bugün de aynısı olur. Biz bu oyunu almak için geldik şefim bugün buraya.
Bir kaptanın görevi kendince hak edeni mi göndermektir yoksa isteyeni mi göndermektir?
Şef, ikisi de benim için takımda önemli insanlardı. Ee, zaten ben öncelikle Hakan abiyi seçme kafasındayken Furkan'la bu konuşulanları bir tık hatırladım. Biraz Furkan'a kaydım. Yani kararımdan pişman değilim. Tekrar olsa tekrar Furkan'ı seçerim ki Furkan bana göre burada en büyük şampiyonluk adaylarından birisi. Ben ilk üç hafta potaya girdim. Hepsinden çıktım. Furkan da öyle yapacak zaten. Güçlensin diye soktum açıkçası.
Furkan'ın potaya girmek istediğini çok dillendirdi. İnşallah patlatmazlar Furkan'ı.
İnşallah sonra.